Merve Boluğur'la devam edeceğiz. En son hep basınla olan konuşmaları tabii viral olunca herkes de kahkahalarla gülünce artık dedi ki ben dedi biraz susacağım.
Evet. Hı hı.
Ve artık mikrofonu gördüğü anda susma kararı aldım dedi.
Evet.
Aa, karşımıza nasıl çıktı dersiniz? Evlilik teklifiyle. Buyursunlar.
Ya.
Her şey bir anda oldu. Kocam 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 dedi. Sonunda sevgilisi Mert Aydın'ı cidden kocası yaptı.
Hocam, hocam.
Merve Boluğur ve Mert Aydın resmen evliliğe ilk adımı attı. Daha birkaç haftadır aşk yaşadığı sevgilisinden yıldırım hızında evlilik teklifi aldı. Düğün ne zaman?
Düğün ne zaman o zaman?
Merve Boluğur düğün masraflarını nasıl çıkarttı? Duyunca şok olacaksınız.
Diyorum evet işte Aslan Merve'ye feda olsun.
Milyon Bey, baylar.
Aslan istiyor Merve'ye aslan.
Boluğur sosyal medya dilenciliğine mi başladı? Olay olacak.
Arkadaşlar bak düğünümü burada yapıyorum.
Tam var. Bu nasıl iş, ben anlamadım.
Merve Boluğur, bir dönemin iddialı oyuncusu, şimdilerin sosyal medya fenomeni ve acemi şarkıcısı. Acemi cadıdan acemi şarkıcılığa uzanan çetrefilli yol. Merve Boluğur geçtiğimiz haftalarda bir anda aşk hayatını aldığı DJ Mert Aydın'la aşk yaşamaya başladı. Ona kocam dedi, jelibonum dedi, herkes Merve'ye bu ne hız Merve, aman dikkat dedi.
Hocam.
Bir de
Geçtiğimiz ay Mert Aydın ve Merve Boluğur bir mekan çıkışı görüntülenmiş. Gelen Murat Dalkılıç sorusu Merve Boluğur'u çileden çıkartmıştı.
Geçtiğimiz günde Murat Dalkılıç'ın hakkınızda bazı açıklamaları vardı.
Ne kadar çirkin bir hareket bu. Ne kadar çirkin bir hareket. Yanımda erkek arkadaşım var. Sorunun farkında mısın?
Hatta bu olaylar sonrası yaptığı açıklamalarda magazin basınına ateş püskürmüştü. Murat Dalkılıç eski eşine yapılan bu yorumlar sebebiyle Boluğur'a destek çıkmış, ancak Merve Boluğur eski eşinin bu hareketini prim yapmakla suçlamıştı. Merve Boluğur niyeti iyi veya kötü kendisinin zıt yönünde düşünen herkese kılıcını çekmekten hiç çekinmiyordu. Aşklarını yaşamaya devam eden Merve Boluğur ve Mert Aydın'dan bomba bir haber geldi. Daha sadece birkaç haftadır tanıdığı sevgilisinden evlilik teklifi aldı. Merve Boluğur defalarca büyük bir heyecanla evet dedi. Bu haberin ardından Demet Akalın da durur mu? Gündemi yakın takip ediyor belli ki. 20 günde nikah masasına oturtan kıza da şapka çıkarılır. Vay be, helal. Merve Boluğur ve Mert Aydın bu mutlu anlarını sevenleriyle paylaşırken mekan çıkışı da samimi açıklamalar yaptılar.
Rüya gibi geliyor şu anda bana. Yani bir kadın olarak tabii ki çok gurur verici bir şey. Çünkü daha ilişkimizin çok başındayız aslında.
Evlilik meselesi nasıl gelişti?
Burada konuşuyorduk. Ben zaten biliyorsunuz esprisine de hani gerçekten öyle hissettiğim için gerçi kocam diyordum.
Biraz da böyle hafif şaka var.
İşte o meşhur gülüşü geliyor.
Baya baya. <laughs> Öyle yani.
Düğün ne zaman?
Düğün ne zaman o zaman? En yakın zamanda.
Geçtiğimiz günlerde muhabirleri haşlayan Merve Boluğur üstü kapalı bir şekilde özür dedi.
Teşekkür ederim geldiğiniz için. Güzel bu sefer bir şey oldu. Aramızda diyalog oldu. Memnunum şu an bundan. İnşallah diyalogumuz böyle devam eder.
Yeni bir sayfa açmak istediği çok belli olan Merve Boluğur hakkında ortaya öyle iddialar atıldı ki şok olacaksınız. Bu görüntüler deprem etkisi yarattı.
Arkadaşlar 2000'deyiz. Muhteşem. 5000 istiyorum. Daha fazla istiyorum. Evet işte. Aslan Merve'ye feda olsun.
Milyon Bey, baylar.
Aslan istiyor Merve'ye. Aslan gibi kadına aslan.
Merve Boluğur, Mert Aydın'la düğünlerinin masraflarını TikTok'tan mı sağlayacak?
Tek taşım da var artık.
Ne tek taşım var, ne aslanım var, ne manitam var.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bak düğünümü burada yapıyorum.
Bu nasıl iş ben
Merve Boluğur sosyal medya dilenciliğine mi başladı?
Türkiye üstüme yapın göreyim burada.
Merve Boluğur evleneceğini açıklayarak herkesten nasıl bağış istedi?
Arkadaşlarım bir tıklayabilir misiniz rica etsem?
Milyon Bey.
Haydi az değiliz, bir tıklayalım.
Bu ekran kayıtlarını paylaşın.
Evet, Merve Boluğur sevgilisinden evlilik teklifi aldı. Hemen ardından da TikTok'ta yayına başladı. Diyor ki gönderin diyor. Gönderin bana diyor.
İhtiyaç var, ihtiyaç var.
5 gönderin, 10 gönderin, yeter ki gönderin diyor Merve Boluğur.
<laughs> Ya ben Merve'nin bu kadar paraya ihtiyacı olduğunu bilmiyordum ya. Yani vallahi Bilal Beyciğim, inan bak düğününe bir davet ederse bizi altınını hazırlayıp şimdiden koyuyorum Merveciğim. Bak yani gerçekten çok üzüldüm bu duruma. Yani şimdi benim anlayamadığım bir konu var Bilal Beyciğim.
Ne?
Sen bu kadar deyip takılıyorsun. Değil mi? Söylemlerde yaşam olarak deyip takılıyorsun. Ondan sonra üst mertebelerden konuşuyorsun. Bizleri beğenmiyorsun.
Aa, bize zavallılar dedi.
Mesela bize zavallılar demişti.
Tabii.
Ondan sonra iş seçiyorsun.
Öyleymişiz.
Aslında işler geliyor, ben kabul etmiyorum diyorsun. Ondan sonra gidiyorsun TikTok'ta evleneceğim diye para topluyorsun.
Ama ne zamandır çalışmıyor yani, oynamıyor dizilerde. İş yok tabii, işsiz. O yüzden yani parası da kalmış.
Tamam. Ama müdanası da yok yani. Hiç müdanamız da yok yani. Ben diyor şarkı söylemeyi bile eğlenmek için yapıyorum diyor. İşte bu söylemler ama olmaz Bilal Beyciğim.
Şarkısı da tutmadı. Tutmadı.
Yani şimdi ne oldu?
Tutmadı. Ya Pınar çok acımasız ya.
Hayır, hayır.
Ya değilim ya, değilim Bilal Beyciğim, ben
Vallahi çok acımasız ya.
Şarkı mı tutmuş?
Ya kız işsiz, işsiz ne yapsın?
gerçekleri söylüyorum. Ya işsiz ama işsiz olabilmek için her şeyi yapıyor Merve.
Bir kapı bulmuş, bir kapı bulmuş.
Ben bir ablası
Evet.
olarak onu uyarıyorum.
Doktor Pınar Eliçe.
Yani düşünsenize ya TikTok ya. TikTok'a kadar sen evleniyorsun. Ben bir de bir şey anlamıyorum.
Evlendiğin koca, almışsın kocanı da yanına. O adamı da anlamıyorum ben.
Evet.
Ya geçmiş, ya kardeşim sen erkeksin. Evleneceğin kadın.
Modern koca ya, modern ya, modern koca ya.
Ya modern kocalık olmaz Bilal Beyciğim. Bir kadın evleneceği bir kadının yanına alıp TikTok'tan düğün için para toplar mı ya?
Adam sanatçı be.
Bravo.
Sanatçı adam.
Böyle bir şey
Aynen.
Adam sanatçı ya.
olabilir mi ya?
Üretiyor, ürettiği zaman kazanıyor. Şu anda üretim değil. Üretim zamanı değil adam için belki şu anda.
Ya ne olursa olsun yani yarın bir gün bu kadının sorumluluğunu sen nasıl alacaksın yani?
Sanatçı adam, üzerine gitme. Ama haksızlık yapıyorsun.
Haksızlık yapmıyorum, hayır.
Onlar yuva kurmak istiyor. Aile olacaklar.
Paraya ihtiyacın varsa eğer daha hala sen bir evliliğin sorumluluğunu alamayacak bir kişiysen o zaman o evlilik yolunda ilerlemeyeceksin.
Yardımcı olmak gerekir. Kocasına mı?
Tabii canım, çocuk oyuncağı mı bu?
Koca...
Karısını da yanına alıp TikTok'lardan para toplamayacaksın. Öyle bir şey olmaz Bilal Beyciğim.
Ama çok haksızlık yapıyorsun.
Öyle bir dünya yok.
Çok haksızlık yapıyorsun ya.
Yani siz daha yolun başında böyle yaparsanız oho vallahi hiç kusura bakmayın. Parasız hiçbir şey olmuyor.
Ya Allah Allah.
Samanlık seyran da olmuyor. O eskidendi.
Yok.
Yuva kuracaklar.
Eskidendi.
Yardımcı olsa. Bak demin ne dedin? Düğüne altın götüreceğim. Altını bence şimdiden ver.
Onu yapacağım. Vallahi sözüm. Sözüm.
Şimdiden ver.
Hatta şimdiden o zaman biz ne yapalım?
Evlenecekler. Ver. Ver, ver, ver.
Para toplayalım. Hadi çıkıp para toplayalım.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, altın vereceğim dedi. Beşi bir yerde ver.
Ve niye beşi bir yerde vereceğim?
Şimdiden ver.
Normal bir altın ver.
Tabii canım.
Siz beşi bir yerde ne kadar biliyor musunuz Bilal Beyciğim?
Olur mu? Buzdolabı alacaklar ya. Çamaşır makinesi,
<laughs> Allah.
Vallahi altın fiyatları bildiğiniz gibi değil.
buzdolabı senden olsun.
Tamam ama bak bir bileziği benden.
Hiç büyük büyük konuşmayalım. Evet.
Buzdolabı, çamaşır makinesi senden olsun.
Bak gerçek söylüyorum.
Evet.
Şimdiden bilezik parasını kenara ayıracağım, koyacağım.
Evet.
Düğüne çağırsın bizi. Vallahi gideceğim takacağım.
Çağırmadan ver be.
He?
Çağırmadan ver. Ne bir davetiye alt tarafı ya.
Ama bize bir sürü şey söylemişti.
He?
Bir sürü şey söylemişti.
Barışırsın ya. Yuva kuracaklar ya. Yardımcı ol. Bak sen çok iyi bir insansın.
Ya ama yani parasız pulsuz da samanlık seyran olmuyor.
Hakikaten Merve.
Bir yarım altın kaç oldu şimdi ya?
Vallahi bayağı bir şey oldu.
Vallahi çeyrek
Oldu değil mi?
Oldu oldu.
herhalde 1300-1400 falan.
Ha, 10 dakika.
Yani
Yani bir tam altın takarız ya. Boş ver, yaparız.
sana bir beşi bir yerde yakışır.
Beşi bir yerde.
Of.
Vay be vay be vay vay vay.
Of harika. Yani kız işsiz tabii. Yani 5 senedir dizi çekmiyor.
Şimdi o takılan takıların yüzde kaçı kadında kalıyor?
Ne yapsın?
Hepsi.
Hepsi.
Hepsi mi
<laughs> Hepsi
Hep kadın,
kadında?
kadınlar.
kadın.
Aa, evleniyorum.
Kadın. Kadın.
Evleniyorum.
Evlenecek.
Evleneceğim.
Pazartesi, pazartesi.
Evleneceğim. Vermezlerse kaçacağım.
Cuma, cuma, cuma.
Vermezlerse kaçacağım.
<laughs> Merve Boluğur ilham verdi Didem'e.
Vallahi billahi. Ya şimdi gerçekten aslında bakın şimdi biz burada biraz mavra yapıyoruz da işin gerçeğine baktığımız zaman
Evet. Ben marva yapma, ben ciddiyim. Ben ciddiyim. Lütfen.
üzücü bir durum ya. Gerçekten üzücü bir durum.
Erkeğe de saat takılıyor, pahalı saat. Mesela Oğuzhan'a takılmıştı.
Tabii ben de takmıştım.
Takılır.
Ya.
Evet.
Aa küpem düştü bakın.
<laughs>
Aa dayanamadı, küpem düştü.
Yani
Vallahi arkadaşlar ben şöyle söyleyeceğim. Evlilik yolu kolay bir yol değil.
Evet.
Bakın daha evliliğin başında siz böyle bir erkek olarak, ben onun kocası olacak kişiye söylüyorum.
Sen evleneceğin kişiyi, bayanı ne olursa olsun bir sanatçı, Türkiye'de bir değerdir. Güzel işlere imza atmış. Bak bir sürü fanları var, sevenleri var. Biz burada onu konu edip konuşuyoruz. Bir erkeğe yakışan evleneceği müstakbel eşini yanına alıp TikTok'lardan bizim düğün yapacağız, düğünümüz var, bize para atın demek olmaz bu iş. Bu yakışmaz.
Adam demiyor zaten, Merve diyor da adam onun yanında eşe destek oluyor.
Yakışmaz. Ay dur şüplerimi takayım.
Yani ben seninle aynı fikirde değilim. Çünkü TikTok'ta çıkıp para toplayan bir tek o Merve Boluğur. Geçen Mehmet Ali Erbil de TikTok'ta para topluyordu.
Evet.
Aslan yolla, araba
Yayın yapıyor.
Tamam şimdi hayır.
yolla, şunu yolla, bunu yolla. Bir dakika ben konuşayım.
Şimdi bazı ünlülerin yaşlandıktan sonra tamam.
Demin sen konuştun, şimdi ben konuşayım. Bir dakika. Bir dakika şimdi ben konuşayım.
Tamam.
Şimdi Mehmet Ali Erbil yılların sanatçısı. Kaç tane dizi, kaç tane film, kaç tane televizyon programı yaptı. Onun bile böyle bir şeye ihtiyacı varsa para toplamaya TikTok'ta, Merve işsiz. Yıllardır çalışmıyor. Yanındaki çocuk da aranjör DJ.
Tamam.
Yani iş olunca para kazanıyor bunlar. Müzik dünyasının durumu meydanda.
Tamam şimdi tamam ben şimdi şöyle zannederdim.
Niye bu kadar acımasızsın? Niye bu kadar acımasızsın?
Merve bunu çürüttü, şöyle zannederdim. Mesela bu TikTok'ta hani geçmişte çok ünlü olup sonradan hani yaşlanan veya iş kaybı olan, baktıkları zaman hayatlarını hani daim ettirmek adına bu TikTok mecralarına girip yaşamını sürdürmek için para kazananları anlıyordum. Okey, anlıyordum.
Onlar çok az. Gençler yapıyor.
Ama gençleri ben şu an Merve'de bu şoku yaşıyorum ya.
Gençler. Gençler yapıyor. Hayır efendim.
Merve sen kariyeri olan bir kızsın. Elinde altın bileziği olan bir kızsın. Yani kalkıp saçma sapan yok şarkıcılıktı, yok oydu buydu diye enerjini onlara harcayacağına mesleğine harcasa.
Ya bu çağın getirdiği bir şey. Sosyal medyada para kazanma imkanları, uygulamalar bunu sağlıyorsa parayı ret mi edecek kadın? Ünlüler uygulamalarda, sadece TikTok'ta değil.
Ama o para toplama amacıyla diyor ki ben düğün yapacağım, hadi diyor 5 aslan gönder.
Tamam söyler.
Ben bilmiyorum da onlar nasıl oluyor aslanla kaplanla.
Söyler, söyleyebilir.
Onların hepsi ayrı bir
Ne oluyor ki
Söyleyebilir.
para yani.
onlar bilmiyorum.
Para yüklüyorlar sana.
Bak bilmediğini söylüyorsun.
Ya para değeri mi?
Bilmeden kıza gider yapıyorsun.
Para değeri.
Bilmeden, çünkü ben o TikTok mecrasına zaten karşıyım.
Kocasına gider yapıyorsun. Şimdi o adamın bir izzeti nefisi, izzeti şerefi yok mu o adamın? Sen niye bu adama diyorsun ki karının yanına almışsın bilmem ne?
Varsa niye o zaman? Evet, evet, neden öyle?
Yanlış düşünüyorsun.
Evet.
Bence yanlış düşünüyorsun.
Ben yanlış düşünmüyorum.
Kırıcı oluyorsun onlara karşı.
Hiç kırıcı olmuyorum vallahi.
Vallahi öyle yani.
Hayır, ben kalkıp daha bismillah dakika bir gol bir evlilik yapacağım bir insanın evlenecek parası yoksa niye evleniyorsun?
Evet.
Niye o sorumluluğu alıyorsun?
Yani bu fedakarlığı başta alıyorsa bu evlilik boyunca da sırtlayacak demek oluyor bu Merve Boluğur.
Almayacaksın.
Çok zor bir evlilik onu bekliyor
Hayırlı uğurlu olsun, geçmiş olsun. Hadi
Kolay mı ya?
demektir.
bakalım.
Kadın maddi sorumluluğu tek başına çok sırtlandığı zaman o evlilikten artık hayır gelmez.
Kolay mı ya? Kolay mı ya? Kolay mı ya?
Gelmez.
Kolay
Söylüyorum açık açık.
Evet, gelmez.
mı canım? O da yanında duruyor işte.
Kadının rahat etmesi lazım ki erkeğin de
Gelmez.
O da destek
Ya
mutlu edebilsin.
oluyor.
Merve de ne kadar evlilik şeyiymiş, meraklısıymış ya. Ne öyle hemen?
Ya Allah Allah.
3 güne tanıdığın adam da evlenilir mi?
Ya bekar gezer eleştirirsin. Evlenecek koca buldu eleştiriyorsun. Sen de yani karar ver.
Bilal Beyciğim 3 günde olmaz o işler ya. Daha tanıyalı ne kadar oldu ya?
Ne bir ay oldu, bir ay oldu.
Olur mu? Bir ayda neyi tanıdın da sen hemen evlilik kararı aldın da ah canım kocacımlar demeler, bilmem ne demeler.
Sen beşi bir yerden kurtulamazsın.
Kocam
Niye tamam
Hazırla.
kocam dedi, en sonunda teklifi aldı. Helal olsun diyelim. Ben işin bu kısmındayım.
O.
Ben helal olsun diyemiyorum.
Ha ama evlilikleri sağlam Olur mu olmaz mı onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz efendim.
Vallahi diyemiyorum. Yok. Aa, çok sağlıklı görmüyorum ben bu evliliği.
Peki.